Merhaba teknoloji severler ve bu videoyu izleyip kaçacak olanlar. Kaçmayın. Bu kanalda size göre de bir şeyler var. Selam gençler. Bugünkü konuğumuz Logitech G beş yüz on beş T K L kablosuz oyuncu klavyesi. Hemen önce şunu söyleyeyim. Bu sondaki T K L ne anlama geliyor? Tenkeyless anlamına geliyor. Yani numaratik tuş takımı olmayan biraz daha küçük bir klavye anlamına geliyor. Önce teknik özelliklerinden bahsedeyim, sonra kullanım deneyiminden bahsedeceğim. Öncelikle klavyede kahverengi switch var. Tuş basış hissiyatı ve algılaması gerçekten çok iyi. Toplam tuş hareket mesafesi üç nokta iki milimetre zaten. bir nokta üç milimetre civarında da bunu algılıyor. Birden fazla bağlantı seçeneğiyle geliyor. İsterseniz Logitech'in LIGHTSPEED dediği iki nokta dört gigahertz'lik dongle'la, isterseniz kabloyla, isterseniz de Bluetooth'la bilgisayara bağlayabiliyorsunuz. Burada kabloyla dedim ama Type-C çıkışı var tabii ki, oradan bağlıyorsunuz. Yanında kablosu ve bir çevirici olarak da kutunun içinden çıkıyor zaten. Klavyenin en büyük özelliklerinden biri de düşük profilli olması. Bilirsiniz oyuncu klavyeleri gerçekten çok yüksekte olur ve genelde eliniz hep yukarıda kalır. Bu da bazen bileğinizi ağrıtabilir. Bunda öyle bir problem yok. Düşük profil olduğu için gayet rahat bir şekilde hiç bilek desteğine bile ihtiyaç duymadan oyun oynayabilir, normal işlerinde kullanabilirsiniz. Burada çift kap, burada çift katmanlı P B T baskılara sahip tuşlar var. Yani sonradan yapıştırma bir etiket falan bir şey değil. Üstünde tam bir baskı var. Klavyenin uzunluğu üç yüz altmış sekiz milimetre, genişliği de yüz elli milimetre ve yüksekliği de yirmi iki milimetre olarak geçiyor. Toplam ağırlık da sekiz yüz seksen gram olarak geçiyor. Yani taşıması çok kolay değil ama yine de çatı, çantaya atılabilecek seviyede diyebilirim. bir kilonun altında. Pil ömrüne gelecek olursak R G B'ler açık şekilde otuz altı saate kadar pil ömrü verebiliyor. Tabi bu R G B parlaklığına göre değişebilen bir süre. Bir oyuncu klavyesi olduğu için tuşlara farklı görevler de atayabiliyorsunuz. Toplamda on beş tane farklı görev atayabileceğiniz tuş var. Aynı zamanda tabii ki R G B aydınlatmalı bir klavye ama R G B'si öyle çok ışıl ışıl değil. Tuşları ve tuşların etrafını bir tık aydınlatıyor diyebilirim. Biraz daha sakin bir R G B. Tabii ki Logitech G HUB uygulamasıyla diğer Logitech ürünlerinizle senkronize şekilde ışıklandırmayı, R G B'yi yakmayı da sağlayabiliyorsunuz. Paket içeriğinden klavyenin kendisi, dongle, bir de Type-C kablosu çıkıyor. Bu Type-C kablonun sonunda da Type-C'den U S B'ye çevirici bir ayrıca dongle benzeri bir şey çıkıyor. Burada da isterseniz klavyenin dongle'ını bilgisayardan daha uzak bir yere konumlandırabiliyorsunuz. Özellikle masaüstü bilgisayar kullanıyorsanız bunu takıp çıkarması zor olduğu için bu kabloyla U S B girişini biraz daha uzatıp Dongle'ı o U S B girişine takabiliyorsunuz. Bunu da iyi düşünmüşler. Tabii ki klavye birden fazla sisteme uygun. İster Mac ister Windows bilgisayarlarda kullanabiliyorsunuz. Şimdi gelelim benim deneyimlerime. Ben bu klavyeyi neden kullanıyorum? Aslına bakarsanız ben normalde Logitech'in M X serisini kullanıyordum. Ama M X serisi daha çok böyle işte yazım, işte standart işler ya da ne bileyim iş bir yerinde çalışırken işinize yarayacak bir klavye diyebilirim. Oyun tarafına geçtiğinizde biraz daha böyle tepkileri yüksek, e, mekanik hissiyatı olan, tuşu bıraktığınızda geri tepme hızı yüksek bir klavye arıyorsunuz. Şimdi baktığınızda piyasada birçok oyuncu klavyesi var ama burada genelde hepsi yüksek profilli ve çok fazla gürültü çıkartıyor. Bu nedenle de biraz daha az gürültü çıkartan, yüksek profilli olmayan ve bilindik bir markanın klavyesini almayı düşünüyordum. Bir süre araştırdıktan sonra işte kablolu versiyonları vardı ama ben çok kablolu kullanmak istemiyordum. Çünkü masanın üstünde çok fazla kablo olmasını sevmiyorum ben. Ama bir yandan da gecikmeyi engellemek için bir şey yapmak gerekiyordu ve Logitech'in LIGHTSPEED teknolojili bir klavyesini buldum. Peki neden bu modelini aldım? Bu modelini almamın en büyük sebebi Bluetooth'la bağlantı kurabilmesi aslına bakarsanız. Dediğim gibi ister kablo ister Bluetooth, isterseniz de LIGHTSPEED adaptörüyle beraber bilgisayara bağlayabiliyorsunuz. Ama oyun oynamadığınız zamanlarda Bluetooth özelliğiyle birden fazla bilgisayara bağlanabilir ve aralarında geçiş yapabilirsiniz. Bu şekilde aslında bir standart iş yerinde de kullanılabilecek bir klavye haline geliyor. Peki normal şartlarda bir oyuncu klavyesini iş yerinde kullanmak çok mantıklı değil. Neden değil? Çünkü çok fazla gürültü yapıyor. Ama bunda şöyle bir durum var. Düşük profilli ve gürültüyü engelleyen bir katmanı var. Dolayısıyla diğer bildiğiniz oyuncu klavyelerine göre çok daha az ses çıkartıyor diyebilirim. Ama basış hissiyatı gerçekten çok güzel ve çok keyifli. Burada yazması, oyun oynaması gerçekten çok keyifli oluyor. R G B'de çok gelişmiş R G B'ler, istediğiniz bölgeyi istediğiniz şekilde ayarlayabiliyorsunuz. İsterseniz hazır animasyonları da kullanabiliyorsunuz. Üzerinde üç tane tuş var. Bu tuşlardan ikisi LIGHTSPEED ve Bluetooth arasında geçiş yapmanızı sağlıyor. Bir de bir tuş daha var. Bu tuş da önemli bir tuş. Kimi zaman oyun oynarken sizin başınıza da gelmiştir. Yanlışlıkla Windows tuşuna basarsınız ve oyunun en heyecanlı yerine birden Windows masa üstüne dönersiniz. Bu tuşa bastığınızda Windows tuşları kullanılmaz hale geliyor. Yani bassanız da çalışmıyor. Tabii bu kombinasyonu değiştirebiliyorsunuz. Başka çalışmasını istemediğiniz tuşlar varsa onları da Logitech G HUB uygulaması üzerinden ekleyebiliyorsunuz. Ve bu tuşa bastığınızda da eklediğiniz tuşlar da işlevsiz hale geliyor. Bunun dışında makro atayabiliyorsunuz. Logitech G Hub'da gerçekten çok kolay bir şekilde istediğiniz tuşa istediğiniz görevi ve makroyu atayabiliyorsunuz. Bu da güzel bir özellik. Ayrıca pilinin bu kadar uzun gitmesinin bir sebebi de bir süre kullanmadığınızda kendini bekleme moduna alıyor ve ışıklarını kendini kapatıyor. Dolayısıyla düşük güç tüketimine devam ediyor. Işıkları kapandığında gerçekten simsiyah bir klavye. Neredeyse klavyenin rakamlarını ya da harflerini göremiyorsunuz. Bu kadar sesten de bahsetmişken gelin bakalım klavyenin sesi nasılmış. Alt tarafında iki adet yükseltme ayağı var. Biri daha az yükseltirken diğeri maksimum seviyeye çıkartıyor. Bu durumda bile yine düşük profilini koruyor. Tabi isterseniz bunlar kapalı şekilde de kullanabilirsiniz. Ama el ergonomisi sebebiyle açık şekilde kullanmanızı tavsiye ederim. Bu klavyeyle gerçekten hem oyun oynaması hem de yazı yazması çok keyifli. Bu videodan da bu kadardı. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayınız. Bir sorunuz olursa aşağıya yorum olarak yazabilirsiniz. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.